Genel toplamda en başarılı tahmin kanalındasınız. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.
29 Kasım Çarşamba günü İstanbul'da yapılacak olan Altılı Ganyan programında öne çıkan safkanları paylaşacağımız programımız başlıyor. Herkese bol şans dileyerek 1500 metre kumda yapılacak olan 3. koşu ile Altılı Ganyan'ın ilk ayağına başlıyoruz. Handikap 16 bir mücadele bizi karşılıyor. 12 safkan yarışa katılacak bu koşuya. Bu koşuda birkaç tane süratli safkan bulunduğundan dolayı koşunun tempolu geçmesini muhtemel olarak görüyoruz. Hopa'dan Belinay Hatun, Dilan Kız, Gökçe Soy gibi safkanlar koşuya tempo vereceklerdir. Bu koşuda öne çıkan birkaç safkan gözükse de zorlu bir koşu olarak bu koşuyu değerlendiriyoruz. Kilo avantajlı, aynı zamanda son zamanlarda yükselttiği formuyla koşuya yüksek tempoda başlayarak önlerde yer kapacak olan 3 numaralı Dilan Kız kilo avantajı ile bu koşuda muhtemelen favori hanesinde olacaktır. Koştuğu son yarışlarda yüksek formuyla dikkat çeken Dilan Kız son koşusunda Merenes'e çarpılmıştı. Dilan Kız'ı tabii ki bu koşu içerisinde değerlendireceğiz. Ancak bu safkanla ilgili bizi korkutan bir şey var. Mesafenin bu safkan için sadece 1400 metre ile sınırlı olması. 1500'de zorlanabileceğini düşünüyoruz bu safkanın. Ama yine de koştuğu grup itibariyle grubun uygunluğuyla yazılmalı diye de düşünüyoruz. Kaliteli safkan Gurbet Ateşi gayet formda bir safkan. Daha sert gruplarda bile çok başarılı koştuğunu biliyoruz. Bu koşu üzerinde handikapı 60,5 kiloyla yarışacak olması. Diğer safkanları çok fazla vakit almamak adına detaylı bilgi vermeden bu iki safkanı grupta olmazsa olmaz iki safkan olarak önereceğiz. Bu koşu için sıralama verecek olursak 5 numaralı Çağlayan Şelale, 6 numaralı Eda Yap, 4 numaralı Hopa'dan, 3 numaralı Dilan Kız ve 2 numaralı Gurbet Ateşi bizim bu koşu üzerinde ön plana çıkarttığımız safkanlar olacaklar. Özellikle 5 numaralı Çağlayan Şelale ve 6 numaralı Eda Yap'tan çok düzgün bir koşu beklediğimizi belirtebiliriz. 29 Kasım Çarşamba günü İstanbul'da yapılacak olan Altılı Ganyan programında öne çıkan safkanları paylaşacağımız.
Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geldiğimizde 1500 metre kumda maiden bir mücadele bizi bekliyor. Tempolu, süratli geçmesini beklediğimiz bu koşuya 12 safkan katılıyor. 11 Canbeyli ve 12 Eliza ikili olarak koşuya katılıyor. Koşuya süratli başlamasını beklediğimiz Kerpiçli, Rüzgar Kenan, Eliza'nın muhtemelen koşuyu süratlendirip tempo koyacağını bekliyoruz. Bu koşu içerisinde yarış hayatına İstanbul'da başlayan, daha sonra Bursa'da başarılı koşularını gördüğümüz 3 numaralı Bay Maraton muhtemelen AGF tablosunda favori hanesinde olacaktır. Safkan'ın orijinin itibariyle baktığımız zaman Kathan, Derya Ateşi gibi safkanlarla kardeş olduğunu, ileride daha başarılı yarışlarını seyredeceğimizi düşünüyoruz. Koşuda start alacak olan 1 numaralı Kerpiçli Pınar Ağası da koşunun ağır toplarından gibi gözükse de Bay Maraton muhtemelen yarın AGF oranlarında ilk at olarak çıkacaktır. Vermiş olduğu 3 aylık aradan sonra İstanbul'da piste çıkan kaliteli pedigrisiyle Traktör bizim bugün için ihmal etmeyeceğimiz bir safkan olacak. Formunu son koşusundan itibaren yükselttiğini gözlemlediğimiz safkan iyi durumda. İkinci sırada mutlaka değerlendireceğiz. Koştuğu koşularda hep iyi koşan ancak kazanamayan Kerpiçli ve ona keza Pınar Ağası muhtemelen sahiplerini üzüyordur diye düşünüyoruz. Bu iki tay yine de hep tabela içerisinde gezdiğinden dolayı bir şekilde masraflarını çıkarıyor. Ama artık bir yerlerde kazanmaların da gerektiğinden dolayı bugün biz bu ikisini de değerlendirmek istiyoruz. Zaten koşularına baktığımız zaman koşudaki diğer safkanlara göre gayet tecrübeli olduklarını da görebiliyoruz. Bu zorlu koşu için sıralama verecek olursak 3 numaralı Bay Maraton, 8 numaralı Traktör, 1 numaralı Kerpiçli, 2 numaralı Pınar Ağası, 11 numaralı Canbeyli bizim bu koşuda olmazsa olmaz safkanlarımızdır. Altılı Ganyan'ın 3. ayağına geldiğimizde 1400 metre sentetikte 13 safkan Arap tayı bu yarışa katılıyor. Baktığımız zaman koşuya son koşularındaki başarılı koşuları neticesinde 4 numaralı Can Şadi Özcan Yıldırım eşliğinde muhtemelen koşunun favori adayı olacaktır. Buna biz de katılacağız. Can Kardeşler tayı kaliteli orijiniyle bir kez start aldığı Özcan Yıldırım'la çok şanslıdır.
Ağır kilosuna rağmen 1 numaralı Çalhan başarılı koşularının ardından muhtemelen yarın AGF tablosunda üst sıralarda olacaktır. Biz bu koşuyu, bugünkü altılı ganyanı ilk 3 ayak ve son 3 ayak diye şöyle bir ayırdığımız zaman ilk 3 ayakta dolu dolu gelmeyi tercih ettik. Sürpriz aradığımızı, özellikle bu koşuda da sürpriz aradığımızı belirtelim. Koşu sıralaması verecek olursak 4 numaralı Can Şadi ve 1 numaralı Çalhan ilk öncelikli safkanımız olacaktır. Çünkü koşuda form durumları yüksek kaliteli safkanlar. Eküri avantajlı 9 numaralı Tunç Yılmaz bizim son koşusundan sonra daha iyi koşmasını beklediğimiz bir tay olacak. 6 numaralı Hızlı Ayak ve 5 numaralı Dilda bu koşuda olmazsa olmaz safkanlardır. 2 numaralı Dinç Ege'yi de koşunun sürpriz adayı olarak değerlendiriyoruz. Üçüncü koşudaki sıralamamız 4, 1, 9, 6, 5 ve 2 olacaktır. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geldiğimizde 1400 metre kumda Albatur koşusu günün en zevkli koşularından bir tanesi olacak. 10 safkanın katıldığı kısa vade 8 bu koşuya. Safkanlara şöyle tek tek baktığımız zaman hepsinin birbirinden kıymetli ve başarılı safkanlar olduklarını görüyoruz. Bu tip safkanlara sahip olmayı Allah herkese nasip etsin. Ayakları düz bassın. Süratli geçmeye aday olan bu koşuda liderliği Kapriz'in almasını bekliyoruz. Kapriz liderliği alarak ya da liderliği bırakıp hemen arkaya yatarak koşularını sürdüren bir safkan. Mesafe ne olursa olsun öne düşerek kazanmaya odaklanan kaliteli bir safkan. Mücadeleci kaliteli safkan Kapriz muhtemelen sonlarda Kıyıcı'nın ataklarıyla karşılaşacaktır diye düşünüyoruz. Bu iki başarılı safkanın sonlardaki mücadelesi günün en zevkli mücadelesi olacağını düşünüyoruz. Bizce Kapriz her yerde direnerek bu koşuyu kazanacaktır. Albatur koşusunda 2 numaralı Kapriz bizim gün üzerinde bankomuz olacak.
Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geldiğimizde 1400 metre kumda Albatur koşusu günün en zevkli koşularından bir tanesi olacak. 10 safkanın katıldığı kısa vade 8 bu koşuya. Safkanlara şöyle tek tek baktığımız zaman hepsinin birbirinden kıymetli ve başarılı safkanlar olduklarını görüyoruz. Bu tip safkanlara sahip olmayı Allah herkese nasip etsin. Ayakları düz bassın. Süratli geçmeye aday olan bu koşuda liderliği Kapriz'in almasını bekliyoruz. Kapriz liderliği alarak ya da liderliği bırakıp hemen arkaya yatarak koşularını sürdüren bir safkan. Mesafe ne olursa olsun öne düşerek kazanmaya odaklanan Altılı Ganyan'ın 5. ayağına geldiğimizde 1400 metre sentetikte 8 safkanın katılacağı dişilere mahsus handikap 15 bir koşu var. Bu koşuda genel olarak baktığımızda kaliteli safkanların bir arada olduğunu görüyoruz. Süratli geçmeye aday olan bu koşuda 2 numaralı Perhane Sultans bizim alternatif banko adayımız olacak. Son koşmuş olduğu koşuda İstanbul'da kısa vadede 1400 metrede üçüncülük elde eden safkan o koşu üzerinde liderliği bırakarak yarışmıştı. Son viraja kadar rakibini takip eden safkan sonlarda dayanamayıp üçüncü kaldı. Bugün için liderliği alarak yarışmasını bekliyoruz. Üzerinde Mehmet Kaya gibi koşuları okuyabilen bir jokey olduğunu, aynı zamanda tercihli 7. kulvar avantajıyla liderliği alarak devam edeceğini düşünüyoruz. Alternatif banko adayımızdır. 1 numaralı Margin Call, Vedat Abiş'le uyumu gayet yerinde. Formu da gayet yerinde olan safkan ciddi rakip olacaktır. Aynı zamanda 4 numaralı Marie Curie, Nevzat Avcı ile henüz kazanma başarısı elde edemese de formu gayet yerinde. Bu 3 safkan diğerlerine göre ön plana çıkıyor. Fakat bomboş kilolu, aynı zamanda da formu yerinde olan 8 numaralı Nikolika yeri olan dostlar tarafından değerlendirilebilir. Bu koşu için sıralama vermek gerekirse biz 2 numaralı Perhane Sultans'ı alternatif banko adayı olarak öneriyoruz. Rakip arayan dostlar için 1 numaralı Margin Call, 4 numaralı Marie Curie ve boş kilolu 8 numaralı Nikolika'yı tavsiye ediyoruz. Altılı Ganyan'ın 5. ayağına geldiğimizde 1400 metre sentetikte 8 safkanın katılacağı dişilere mahsus handikap 15 bir koşu var.
Bu koşuda genel olarak baktığımızda kaliteli safkanların bir arada olduğunu görüyoruz. Süratli geçmeye aday olan bu koşuda 2 numaralı Perhane Sultans bizim alternatif banko adayımız olacak. Son koşmuş olduğu koşuda İstanbul'da kısa vadede 1400 metrede üçüncülük elde eden safkan o koşu üzerinde liderliği bırakarak yarışmıştı. Son viraja kadar rakibini takip eden safkan sonlarda dayanamayıp üçüncü kaldı. Bugün için liderliği alarak yarışmasını bekliyor. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde 1500 metre kum sentetikte maiden bir mücadele Altılı Ganyan'ın son ayağını oluşturuyor. 13 safkan bu koşuya katılıyor. Muhtemelen Baba Ömer burada liderliği alarak koşuya tempo verecektir diye düşünüyoruz. Son yarışlarında, son 5 yarışında 4 tane ikincilik elde eden Maycengo muhtemelen yarın AGF tablosunda üst sıralarda olacaktır diye düşünüyoruz. Bu koşunun geneline baktığımız zaman atları incelediğimizde biz burada 8 numaralı Mehmet Bey'i alternatif banko adayı olarak önerebiliriz. Kendisine gayet güveniyoruz. Formda olan safkan Akın Sözen eşliğinde ilk defa start alacak. Gündüz düşü, köçek gibi safkanlarla kardeş olan kaliteli kan hattına sahip olan bu safkan artık bizce yarış nefesine ulaştı diye düşünüyoruz. Sonlarda yapacağı ataklarla gelip bu grubu geçmesini bekliyoruz. Eğer bu safkan eksik koşarsa diye baktığımız zaman Özcan Yıldırım'la ilk kez buluşan Cevdet Bey başarılı yarışlarının ardından bu grupta değerlendirilebilir diye görüyoruz. Zaten favori hanesinde olan Maycengo Nevzat Avcı ile ağır kilosuna rağmen muhtemelen eğer ki Mehmet Bey eksik koşarsa devreye girecektir zaten. Burada 10 numaralı Asuman Hanım Vedat Abiş'le değerlendirilebilir. Koşu geneline baktığımız zaman bir sıralama verecek olursak burada 8 numaralı Mehmet Bey bizim alternatif banko adayımız olacaktır. Rakip hanesine baktığımızda 1 numaralı Maycengo, 10 numaralı Asuman Hanım, 5 numaralı Cevdet Bey rakip hanesinde değerlendirilebilecek safkanlardır. Herkese bol şans dileyerek tuttuğunuz atın ganyan olmasını dileriz.